Brawl Stars elmas yeni gelmişti. Yine geldi 8 tane. Kaçta bakın oyuna. Geç şuraya. Oha, daha başlamadı. Evet, ilk oyunumuz. Evet. Bu arada evet arkadaşlar, yine başladım. Ne oluyor? <laughs> Evet. Aha. Help me, help me. Ah, canlandıracak beni. Evet. Bir koş hemen, hemen koş. Oo, maalesef ilkin.
What will you have after 500 years?
Haklısın.
You couldn't know the truth.
Çok hızlı ama. <clears throat> Çok hızlı bunlar. Çok hızlı. Nereye çok hızlı? Bitti şimdi. Bekle. Aha. Canlandı. Gel. Abicim beni bir sal. Beni bir sal. Saldı mı salmadı tabii ki. Salar mı? Ne oluyor? Hemen kaçmalıyım. Arkamdan geliyor. Sesini duyuyorsunuz. Çıkmazsa karşıma. Hayır hayır hayır. Geliyor geliyor. Pislik herif.
I had to wait until your friends were otherwise rise and shine.
Hayır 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 hayır. Geliyor geliyor. Gelebiliyormuş. Bir reklam mı? Ciddi misin? Oyunda neden reklam? <laughs> Oyunda neden reklam var? Kaç kaç lan? Tamir arabası kaç. Vallahi basın, vallahi basın, gazı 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 gazı. Vurun vurun vurun, arabanın basıyor, vurun vurun. Koş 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 Ekrem İmamoğlu. Koş. Ne oluyor? Bir Hadal Blacksmith canavarlar çevreyi ihlal etti mi? Bu ne? Fener sağ olsun ya. Oh, hiçbir şey gözükmüyor.
Ben kaçayım en iyisi. Kaçamayayım en iyisi. O neydi lan? Çok korkunç. Etraftan gelen seslere baksanıza. Çok korkunç. Onu aha kurtar. Kurtar beni, kurtar beni. Ay, eğilebiliyor tabii ki. Ya çek, tamam anladık hepsini. Aha. Burayı. Hayır. Evet, imparatorluk istiyorum ben. İmparatorluk sarayı. Kapa şurayı, kapa. Yeni mekanikler gelmiş ya bu oyuna. Ben oynadığımda böyle şeyler yoktu. Ben oynadığımda 99'larda oynuyordum. Aha. İşte bu. Kralı majestelerinin sarayları. Sarayları. Tamam. Allah. Bir şey vardı bir tane yukarı çıkılan. Nerede o? Bismillah. Olmadı. Koş koş. Koş Ekrem İmamoğlu koş. Koş hadi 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 hadi. Tüm gücünle. Gücünle. Tüm gücünle Ekrem İmamoğlu. Güzel bir şey. Aa. Koş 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 koş. Mesela oldu birden. Nereye gidiyorum acaba? Ben de merak ediyorum. Tam bu şey değil mi? Tamam. İşte o destanlı yere geldim. Hoppalım. Yetişemedi. Çok karışık bir yer. Aha. Hadi, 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 hadi. Olamaz. Neredeyim la ben? Buraya asla gelemezler. Öyle bunu yapacağım. Yapmayacağım. Ama atladığıma göre zorunluyum. İşte bu.
Bu değil. İşte bu değil. Haydi. Hadi yetişemiyorum. Çok yavaşım. Bu ne yavaşlık. Yok. Evet, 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 hayır. Tam buraya gelemez onlar. Onlar arkadan Allah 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 Allah. Gelemiyorlar ki buraya. İnandırıcı değilsin. Ve bam. Kolaydı. Buraya tekrar geldim. Yine geldim buraya. Şimdi yok. Allah burası. Şimdi buraya kim yetişiyor? Yetişemiyorum. Kim yetişiyor? Yetişemiyorum. Burada blok vardı. Yok mu? Şimdi büyüklerde kartal gibiyim. İşte bu be. Lan buraya buradan gelebilirler. Oh, hell no. Ama onların bu kadar aklı yok, gelemez. Allah düştüm. Sabunum düştü.
Shut up, Grandma! Shut up, Grandma! Shut up!
Abicim sakin ol. Öleceğim misin? Öleceğim misin? Abi kudu. Hayır, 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 hayır. Lütfen yapma, lütfen yapma. No, tabula kaldım ve yetişemedim. Ne kadar kaldı? Ha, enerji Nextbox'lar gidiyorlar. Fırsat bulup en yukarı çıkacağım. Çıkamayacağım. 16'ya düşmüşüm. Haydi bismillah. Yetişemedim. Allah düştüm. Gittim, öldüm. Gittim ki. Çiğnediler bile beni.
Öldüremedi. İçinden geçtim, öldüremedi beni. İşte benim gücüm bu. 20 22. Babayla doğu yarışırlar tak tak. Şu an ise Nextbots'taki özel bir taktikini söylediğimden oynamıyorum. Yeniden de. Bunda sınırsız hakkımız olduğu için çok zor. Gelmiyor. Yeniden de gördüğünüz gibi istediğiniz gibi doğabiliyorsunuz. Hakmak yok. İstediğin gibi doğabiliyorsun. Bu ne? Aha, onu al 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 al. Ha, aldın mı? Ama TNT ama. Lan burada kesin geldi ya. Bak bu ne? Allah Allah, ne acaba? Neyse ben kaçtım. Go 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 go. Şuradan çıkar mısın? Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, biraz heyecan istedim. Continue. Senin ben. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Allah Allah. Koltuğu fırlatacağım sana. Gel gel. Gel koltuğu. Evet. Ne oluyor? Aç şurayı. Al bakayım kartopunu, atıyorum sana. Ne? Dokuz fırlat. Köpek. Zaten köpek ama olsun. Kartopu da aldım yerden. Git birine fırlatsam buna vur sana. Yap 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 yap. Olsun.
İşte bu be. Asıl oyun budur. İşte o atlayış geliyor. X'e açtım arkadaşlar. Bakın hepsi orada. Oh, oh, kartopu alsana şuradan. Bu galiba koşarak alıyoruz. Anlamadım ki ben de. W, W. Ne oluyor lan? Kolaydı. Oh, oha, etraflı dünya. Gidemiyorum. Tık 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 tık. Tık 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 tık. İşte bu be. Ya bundan nasıl kaçayım ben mesela? Aha. Bir şey geliyor. Bir tane var sana. Teşekkürler. Tamam. Son gaz devam ediyorum. Allah olsun bana uzak dur. Help me, help me. Bu ne? Al işte geliyor, geliyor, al işte. Hepinizi yüzünüzden. Kaçtım ki, kaçtım ki. Bir tane daha alsın ben. Bir tane daha al. Tamam. Güvende miyim yani? Güvenli bölgede değilim. Şu an seninki koridor. Arkamda mı direkt? Ben öyle hissediyorum ya direkt arkamda gibi. Geliyor geliyor. Güvenli bölgeye gir. Hiç risk alamam. Ne bakın? Ne bakın? Ya git. Allah'ım ya. Gitmiyor ya. Hile açtı. Git lan köpek. Şuradan bir tane daha.
İşte bu. Buradan. Of. Çok hızlıyım. 19. Hadi hiç eğer ölmezsem. 800 ne ya? Ben öldüm. Evet, ben öldüm bir kere. Ondan. Ölme. Öldüm. İşte bu. Kop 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 kop. Kop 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 kop. Lan yok mu lan? Ya? Tamam. Oo, power up. Ama daha param yetmiyor galiba. Lan. Gördünüz mü? Bak işte. Bak şu işte öldüm. Lan nerede 200 lira falan? Lan ölmedim. Tek tek. Ben kaçarım. Gazlı mı? Neden ben şimdi sana çok sinirliyim. Coca-Cola nerede? Coca-Cola. 10 dakikada içmedim ki. Allah'ım. Call my name. Burada değil de şansım. A, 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 F, A, A. Kim iniyor lan orada? Hayır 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 hayır. No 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 no. No. Coca-Cola eşit harcadım. Bana verdi. 5, 4, 3, 2, 1. Patladı gibi. Yani şimdi bir sonraki oyuna geç.
Play. Tamam. Nice. Ne oluyor lan?
<laughs> Fake yedim. Hadi lan sola. You be normal. Kesinlikle kolayı seçmedim ilk başta. Yani o halüsinasyondu. Evet, Nightmare FNAF da vardı ama şanslısın ki görmedin. Tamam. İşte oyuna başladım. Bu ne? Zıplama hangisi? Bu oyunda zıplama. Tamam, neyle zıplıyorum? Oyunda zıplama yok mu? Tamam da zıplama yok mu oyunda? Bırak şunu. Ha. Oha, ne yüklüyor la bu kadar? Hop, aha. Hoppala. Hoppala. Bunda da aynı şey yapacağız değil mi? Oh, geçtim sonunda. Neyse. Tamam. Tamam. O ne lan? Bir ses geldi ama. Neyse. Olur, olabilir. O ne lan? Adam modemi söktü götü. Ne çıkıyor lan? Tamam. Ha. Tamam. <laughs> Lan değmiyorum. Değmiyorum. Aha. <laughs> Tamam. Sakin olmalıyım. Sakin. Bak bak bak. Fake atacağım. Bekleyin bekleyin bekleyin. İntikam alacağım. Bekleyin. Ya daha demin oluyordu kayıtta değilken. O fake fena. Evet arkadaşlar. Buraya bir kez geçemedim ya. Geçemedim. Yani. Görüyorsunuz. Değmiyorum ama oyun yine de yok ediyor beni. Ben bu benim kendi şeyimdi. Ya değmiyorum. Allah Allah. Adamı delirtecek oyun ya. Aha. Ne yapabilirim?